Yazı Tura Slime Challenge Çıkarsa Kombin Challenge'ın ikinci bölümüyle işte yeniden karşınızdayım. Canlarım, canım arkadaşlarım, nasılsınız? Ben bomba gibiyim deyip hemen size kalbimi gönderiyorum. Evet, ikinci bölümle karşınızdayım. Hemen birinci bölümü hatırlatmak istiyorum. on bebek arasından bebeklerimizi seçmiştik. Anneme Helena, bana da Naomi çıkmıştı. Daha sonra slime'ların içinden kombinlerimizi seçmiştik. Seçtiğimiz kombinlerin içinden de kağıttan ne çıkarsa kendi kombinlerimizi seçmiştik. Annem ve Helena'ya bu mükemmel kombin çıktı. İlk defa bu kombinin bir bebeğe bu kadar yakıştığını görüyorum arkadaşlar. Bayıldım. Ve bana da bu efsane kombin çıktı arkadaşlar. Bebeğim zaten manken, efsane. Aynı zamanda ayakkabıları da var. Yani benim işim çok kolay olacak. Hem de ayakkabıları da kıyafetle çok uyumlu. Ben bugün Naomi ile Helena'nın bu güzel kombinini geçeceğimi düşünüyorum. Tabii ki de buna siz karar vereceksiniz arkadaşlar. İ butonuna tıklayarak videonun sonunda oylarınızı kullanabilirsiniz. O zaman ne yapalım? Hadi başlayalım ve Naomi'nin kombinlerini açalım.
Wow!
Kıyafetlerimi kutusundan çıkardım. Arkadaşlar hepsi beni ayrı ayrı şok eden mükemmel kıyafetler. İlk defa gördüğüm tarzlar, ilk defa gördüğüm tasarımlar. Paketin içinden çıkan ilk kıyafetim koyu gri renkli bir tişört. Tişörtün kolları normal kısa kol tişörtlerden bir tık daha uzun arkadaşlar. Yani mini bir kol değil de midi bir kol boyu var. Üzerinde kırmızı bir gül var. Annem bence bu tişört çok sevecek arkadaşlar. Yakası, kolları ve ucu kırmızı iple işlenmiş ve arkadan cırt cırtlı. Arkadan cırt cırtlı olması sebebiyle kilolu bebeklerime de rahatça giydirebileceğim. Bu süper. Bunu en son geleceğim çünkü buna bayıldım arkadaşlar. Hemen şuna geliyorum. Gerçekten çok star bir parça. Elimizde daha önce böyle bir parça yoktu. Deri ceket, siyah deri ceket ama yeni moda. Yani üzeri işlemeli. Üzerinde gül ve kelebek baskıları var. Gerçekten çok moda arkadaşlar. Yakası, işlemesi, bu kenardaki dikişleri falan efsane. Yani bayıldım. Bu da benim favorilerimden bir tanesi. Geçiyorum eteğe. Böyle bir eteğimiz vardı ama bu modelde değildi. Bu böyle, annem ne diyor bu model? Envelop diyor galiba arkadaşlar. Envelop modelde. Buradan böyle önünde sanki şort etekmiş gibi bir izlenim yaratılmış ama normal etek. Önünden bir tane de şöyle bir parçası var uzatılmış. Yine arkadan cırt cırtlı siyah deri bir etek. Bunu en son geleceğimi söylemiştim. Sıradaki parçamız bir çanta. Daha önce asla sahip olmadığımız bir Barbie çantası. İçi açılmıyor ama biz ne yaparız? Anneme bunu açtırırız arkadaşlar. Nasıl olsa içi boş. Arkadaşlar çok güzel. Aslında el çantası, iş kadını çantası gibi ama içine bilgisayar falan da koyulabilir. Çünkü aynı zamanda da kol sapı var. Bakın kolunuza da asabiliyorsunuz buradan. Çok güzel. Daha önce Barbie'lerimizin sahip olmadığı tarzda bir çanta. Bayıldım. Ve bir kolyemiz var. Kolye de çok güzel. Tam bir iş kadını kolyesi. Zaten bu kombini ben iş kadını kombin diyorum arkadaşlar. Modern bir iş kadını. Çok güzel, gümüş renkli, zincirli, püsküllü güzel bir kolyemiz var ve bu. Arkadaşlar ben bunun elbise olduğunu düşünmüyordum. Ben bunun upuzun bir etek olduğunu sanıyordum. Ama çıkardığım zaman gördüm ki bu aslında bir elbiseymiş. Ne kadar da tarzı düşünemiyorum. Yani hemen giydirmek istiyorum. Kırmızı kareli bir kumaş. Yeşiller, beyazlar falan var. Cırt cırtlı falan değil. Burası lastikli. Bu yüzden bebeklerim rahatça giyebilir. Hatta kör bebeklerim de rahatça giyebilir. O zaman ne yapalım? Şöyle bir kombin yapalım arkadaşlar.
Bu eteğin üzerine bunu giysin. Bunun üzerine de bunu giysin. Bu kombinle öylesine çıkıyor olsun. Bu kombine çantasını ve bunu taksın çünkü ben bu kombini çok merak ediyorum. O zaman hadi bakalım bebeğim Naomi giyinip de gelsin. İşte bu birinci kombinimiz arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Yani tişört çok güzel ama pantolonun üzerine daha güzel olabilir. Etek bebeğime hiç olmadı. Şu ön kısım sanki böyle çok şişkoymuş e, ya da boğulmuş, başkasının eteğiymiş gibi gösterdi bence. Ve bu kırmızı renk, bu kadar cırtlak bir kırmızı, deri bir kırmızı renk. Bebeğimin ten rengine hiç yakışmadı. Yani öbür kombinin Naomi'ye çok çok daha güzel olacağına inanıyorum. Arkadaşlar siz i butonuna tıklayarak benim kombinlerim mi yoksa annem ve Helena'nın kombinleri mi onu seçeceksiniz. Ama ben mutlaka şu iki kombinde yarıştırmanızı istiyorum. Bu işi de hadi yorumlarda yapalım arkadaşlar. Bu birinci kombinimiz olsun. Şimdi ikinci kombini giydireyim ve bir de onu inceleyelim. Ve tadam arkadaşlar, gerçekten New York Fashion Week'ten fırlamış gibi efsane ya da Milano Fashion Week de olabilir. Arkadaşlar gerçekten bayıldım. Yani söyleyecek başka bir söz bulamıyorum. Böyle bir mankensilik, bu kadar güzel bir fizik, kıyafetin bir bebeğe bu kadar çok yakışması, ten rengiyle bu kadar çok uyması, yani her şey harika. Naomi, sen efsanesin bebeğim. Şu an senin gibi tarza sahip olmayı çok isterdim. Yani gidip arkadaşlar solaryumdan çıkmayarak bu kadar kararasım ve böyle bir kombin giysim var. <laughs> Cidden çok güzel. Saçlarının kıvırcıklığıyla kıyafetin uyumu, ayakkabılarıyla çantasının uyumu, her şey efsane. Zaten ben bu iki parçaya star parça demiştim ve gerçekten hakkını verdiler. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, Helena versus Naomi challenge'ımız işte burada sona erdi. Siz şu an i butonuna tıklayarak hangi bebeğin kombinlerini daha çok beğendiniz? Oylarınızı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlara da Naomi'nin birinci kombini mi yoksa ikinci kombini mi? Hadi onu yazın. Ve neden sevdiğinizi açıklamalarla yazın arkadaşlar. Hepsini tek tek kalpleyeceğim, söz veriyorum. Evet, artık veda zamanı. Helena efsane güzellikte. Tarzı harika, çok güzel spor bir kombini var. Naomi deseniz tam bir moda haftası yıldızı gibi arkadaşlar. Gerçekten bu Barbie Kombin Challenge buram buram moda kokuyor arkadaşlar. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımızı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınıza paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Hoşçakalın.